İsrail ordusunun yaklaşık yüz bin askerle Gazze kentine yönelik kapsamlı bir harekat planladığı bildirildi. İsrail basınında yer alan haberlere göre Genelkurmay Başkanı Eyal Zamir bu saldırı için özel bir plan hazırladı. Hazırlanan plana göre Gazze kentinin tamamen işgal edilmesi için yaklaşık yüz bin asker görevlendirilecek. Önce kentin kuşatılması, ardından aşamalı olarak ele geçirilmesi hedefleniyor. Operasyon sürecinde kara birliklerine havadan da destek sağlanacak. İsrail ordusunun topyekün harekat için haftalarca beklemeyeceği, önümüzdeki günlerde Hamas üzerindeki baskıyı artırmak amacıyla askerlerin yeni bölgelere doğru ilerlemeye başlayacağı ifade ediliyor. Genelkurmay Başkanı Eyal Zamir'in hazırladığı planın uygulanabilirliğini yerinde değerlendirmek amacıyla pazar günü Gazze Şeridi'ni ziyaret ettiği açıklandı. İsrail'in hedefindeki Gazze kentinde ise yoğun endişe hakim. Ordunun saldırıları artırmasıyla birlikte sivillerin kentten kaçışlarının başladığı bildirildi.